Merhabalar. Bilgilendirme yayınlarımıza devam ediyoruz. Bu yayınımızın konusu sınavsız ikinci üniversite nasıl okunur? Bununla ilgili bir yayın yapacağız. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Umuyorum eğitim hayatlarına devam etmek isteyen, yaşam boyu öğrenmeye veya mesleki kariyerlerini geliştirmek isteyen adaylara yardımcı olabiliriz. Bu yayınımızda sınavsız ikinci üniversiteyi anlatacağız. Şimdi öncelikle baktığımız zaman e, sınavsız ikinci üniversite nedir? E, sınavsız ikinci üniversite herhangi bir e, üniversite bölümünü iki yıllık veya dört yıllık daha önce kazanmış, halen okuyan veya mezun olan adaylar için geçerli bir üniversite. Yani daha önce e, okumamış değil, şu anda kazandın, e, okuyorsun veya bu yıl yeni kazanacak, iki bin yirmi beşte yeni kazanacaksın veya daha önce mezun olmuştun e, bir, bir üniversite bölümü ve devam etmek istiyorsun. Sınavsız, tekrar sınava girmeden üniversite okunabilir mi? Evet, okunabilir. Şimdi dört tane üniversitede bu imkan var. Anadolu Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi. Her üniversitede ortak bölümler de var, farklı bölümler de var. Dolayısıyla her üniversiteyi ayrı ayrı incelemek gerekebilir. Önce Anadolu Üniversitesi'ne bakalım. Anadolu Üniversitesi'nin sınav ikinci üniversite kayıtları yirmi bir Temmuz itibariyle başladı ve on yedi Ekim'e kadar devam edecek. Sayfayı incelediğimizde sınav ikinci üniversite başvuruları dediğimiz gibi bakın burada e, tıklayabilirsiniz diyor. Hangi programlarda var? Programlara e, bir bakalım beraber. Ön lisans bölümleri var. Öncelikle her şeye bakalım. Pardon, özür diliyorum. Neden ikinci üniversite? Devam etmek istiyor olabiliriz. Kariyerimizi geliştirmek istiyor olabiliriz. Başvuru koşullarına bakalım. Ee, örgün ya da uzaktan yükseköğretim programı kayıtlı öğrenciler ile bu programların mezunlarından. Nedir burada? Ne diyor bakalım? Meslek yüksek okullarında okuyan mezun olanlar ile örgün lisans programlarından ön lisans diploması olarak e, ayrılmış olanlar, lisans programlarını okuyan ve mezun olanlar, e, Anadolu Üniversitesi açık öğretim sistemine e, öğretim yapan fakülteden mezun olanlar, halen kayıtlı olan başvuru yapamıyor. Ve diğer yükseköğretim kurumlarının açık öğretim programlarını okuyanlar, mezun olanlar. Şimdi burada baktığımız zaman e, ön örgün e, ön lisans veya iki örgün lisans programı devam edilemiyor. Yani diyelim ki e, bir örgün ön lisanslı okuyorsun, başka bir örgün ön lisansa gidemiyorsun. E, ama farklı düzeylerde olabilir. Ne demek bu? Bakalım. Örgün, uzaktan öğretim, açık öğretim sistemi var. Aynı anda farklı düzeylerde eğitime devam edilebiliyor. Mesela diyelim ki sen örgün bir okulda okuyorsun, yani okula devam ederek okuyorsun. Açık öğretimden başka bir bölüm okuyabilirsin veya uzaktan eğitimden başka bir bölüm ne yapabiliyorsun? Ee, okuyabiliyorsun. Programlara baktığımızda programları beraber bir inceleyelim.
Ön lisans okuyanlar ve mezunlar ön lisans bölümlerine kayıt yapabiliyorlar. Eğer e, lisans okuduysanız veya mezunsanız, okuyorsanız da ister ön lisans ister lisans yapabiliyorsunuz. Lisans mezunları her ikisini seçebiliyor. Ön lisanslar sadece ön lisans seçebiliyor. Yani ön lisans okuyorsan lisans seçemiyorsun, onu da söyleyelim. Bakın bir sürü bölüm var burada. Acil durum, afet yönetimi, aşçılık, bankacılık, sigortacılık, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi, yönetici asistanlığı, coğrafi bilgi sistemleri, dış ticaret, emlak yönetimi, engelli bakımı ve rehabilitasyon, fotoğrafçılık, kameramanlık, halkla ilişkiler tanıtım, ilahiyat. Daha devam ediyoruz. Bakın o kadar çok bölümde var ki ikinci üniversite şansı. İnsan kaynakları yönetimi, iş sağlığı güvenliği, işletme yönetimi, kültürel miras turizm, lojistik, marka iletişimi, medya ve iletişim, muhasebe ve vergi uygulamaları, sağlık kurumları işletmeciliği, sosyal hizmetler, sosyal medya yöneticiliği, tarım teknolojisi, tıbbi dokümantasyon, sekreterlik, turizm, otel işletmeciliği, web tasarım, kodlama ve yaşlı bakımı. Eğer herhangi bir ön lisans bölümünde okuyorsan veya mezunsan Anadolu Üniversitesi'nde şu an kayıtları devam eden SINAVSIZ İkinci Üniversite kapsamında bu bölümlerden e, sana hitap eden, istediğin, beğendiğin bir bölüm ne yapabilirsin? E, seçebilirsin. Devam edelim. Peki lisans olarak hangi bölümler var? Felsefe, görsel iletişim, tasarım, halkla ilişkiler, reklamcılık, sağlık yönetimi, sosyoloji, tarih, Türk Dili Edebiyatı. Burada bakın dört tane vurgu var. Bunu birazdan aşağıda söyleyeceğiz. Ee, yönetim bilişim sistemleri, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, iktisat, İngilizce iktisat, maliye, siyaset bilimi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, kamu yönetiminin İngilizce olanı, uluslararası ilişkiler, İngilizce uluslararası ilişkiler, havacılık yönetimi, işletme, İngilizce işletme, uluslararası ticaret ve lojistik. Pek çok hani özellikle eşit ağırlık bölümünden pek çok bölümün e, SINAVSIZ ikinci üniversite kapsamında okunabildiğini görüyoruz. Burada hani e, dört yıldızlı hani şeyler var, hani dikkat edecek şeyler var. Mesela diyor ki bir yıldız olanlarda zorunlu staj uygulaması bulunuyormuş. İki yıldızlı olanlarda özel koşulan programlar, bunu inceleyin diyor. E, üç yıldız olanlarda İngilizce eğitim dili İngilizce. Dört yıldız olanlar var e, burada. E, ne, hangi bölümler? Mesela edebiyat, bakın tarih, sosyoloji. Diyor ki İkinci üniversite kapsamında iki bin yirmi dört yirmi beş öğretim yılına itibaren, yani bu yıl böyle başladı. Felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk Dili Edebiyatı programlarına Yükseköğretim Kurulu kararı gereğince sadece otuz beş yaş ve üzeri lisans programı mezunları kayıt yaptırabiliyor. Yani otuz, yani ben ikinci üniversite okumak istiyorum ama atıyorum otuz yaşındasın, otuz iki yaşındasın, yirmi sekiz yaşındasın. Felsefe, sosyoloji, tarih ve edebiyat bölümünü ikinci üniversite okumak için otuz beş yaşı tamamlamış olman lazım. Lisans mezunu olman gerekiyor. Burada bir cinsiyet ayrımı yok. otuz beş yaşı e, tamamlamış ve e, lisans programı mezunu olanlar felsefe, sosyoloji, tarih ve edebiyatı sadece onlar seçebiliyor. Diğerleri bu dört bölümü seçemiyor. Onu da vurgulamış e, olalım diyoruz.
Şimdi burada baktığımız zaman e, Anadolu Üniversitesi'nde çok daha fazla bölüm olduğunu söyleyebilirim. E, ilk Sınav ikinci Üniversite, ilk başlayan üniversiteden birisi çünkü Anadolu Üniversitesi. E, başvuru koşullarını söyle, tekrar hatırlatalım. Eğer e, ön lisans, herhangi bir ön lisans bölümünde okuyorsan ve veya mezunsan e, sadece ön lisanslardan seçim yapman lazım. Eğer lisans bölümünde okuyorsan veya mezunsan ister ön lisanslardan, ister lisanslardan orada olan e, e, Anadolu Üniversitesi'nde olan bölümleri ne yapabiliyorsun? Seçebiliyorsun. Şimdi diğer üniversitemize geçelim. E, ikinci üniversite, Sınav ikinci üniversite İstanbul Üniversitesi'nde de var. İstanbul Üniversitesi'ne geçtiğimiz zaman hemen bir bakalım. İstanbul Üniversitesi'nin kayıt tarihleri yirmi sekiz Temmuz'da başladı ve on iki Ekim tarihine kadar devam edecek. Aynı kayıt koşulları orada da var. Hani başvuru koşullarını yine buradaki sayfadan inceleyebiliyoruz. Bu başvuru linklerini açıklama kısmına zaten ekleyeceğim arkadaşlar. Programlara baktığımızda yine burada da lisans programları ve ön lisans programları var. Lisansta coğrafya, felsefe, iktisat, insan kaynakları yönetimi, iş sağlığı güvenliği, işletme, rekreasyon, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, sosyoloji, tarih, uluslararası girişimcilik, uluslararası ticaret ve lojistik ve yönetim bilişim sistemlerini sınavsız ikinci üniversite olarak ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyoruz. Ön lisans olarak İstanbul Üniversitesi hangi bölümler var? Bilgisayar programcılığı, e-ticaret pazarlama, grafik tasarım, ilahiyat, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, kültürel miras ve turizm, marka iletişimi, sağlık kurumları işletmeciliği, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmetler, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, yaşlı bakımı, web tasarım, kodlama bölümlerini ne yapabiliyormuşuz? İstanbul Üniversitesi e, diploması al, e, almak istiyorsak aynı zamanda okuyabiliyoruz. Bu bölümlerden birini seçebiliyoruz. Aynı kural burada geçerli. Ön lisans okuyorsan veya mezunsan ön lisans seçebiliyorsun. Lisans e, okuyorsan veya mezunsan ister ön lisans ister lisans bölümlerinden e, kariyerine katkı sağlayacağını düşündüğün veya işte öğren, aa ben bu bölümde ilgileniyorum, ilgileniyorum. Hani kariyer için değil ama öğrenmek için okumak istiyorum dediğin herhangi bir bölümü ne yapabilirsin? Seçebilirsin, inceleyebilirsin. Sınav ikinci üniversite başka hangi bölümde üniversitede var? Hemen ona bir bakalım. Ankara Üniversitesi'nde yine Sınav ikinci Üniversiteyi görebiliyoruz arkadaşlar. Ankara Üniversitesi'ne hemen bir bakalım. E, programlarına, burada hangi programları seçebiliyorsunuz? Program Ankara Üniversitesi biraz daha az ama burada da ilginizi çekecek bölümler olabilir. E, bilgi yönetimi, açık öğretim ön lisans programı, laborant veteriner sağlık, spor yönetimi ve web tasarım kodlama e, mevcut diyor.
E, lisans olarak da elektronik ticaret ve yönetimi açık öğretim lisans programı var ve yönetim bilişim sistemleri açık öğretim lisans programı Ankara Üniversitesi'nde yayın olarak hani e, sınav ikinci üniversite olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ilginizi çeken e, bölümler burada varsa e, ve koşulları sağlıyorsanız bunlardan ne yapabiliyorsunuz? Başvurabiliyorsunuz. Dördüncü olarak hangi üniversitede var? Atatürk Üniversitesi'nde e, sınav ikinci üniversite bölümlerini görebiliyoruz. Atatürk Üniversitesi'nin kayıtları da e, yirmi beş Ağustos üç Ekim tarihleri arasında henüz başlamadı. yirmi beş Ağustos'ta başlayacak, üç Ekim'de tamamlanacak. Buradaki bölümleri beraber inceleyelim. Programlara bakalım. Lisans programları, çocuk gelişimi, lisans, egzersiz, spor bilimleri, grafik sanatlar, halkla ilişkiler, evet, tanıtım, işletme, kamu yönetimi, reklamcılık, rekreasyon, sağlık yönetimi, sosyal hizmet, sosyoloji, tarih ve tekstil moda tasarımı programları var. Ön lisans programlarına bakalım. Kayıtları bakın burada görebiliyorsunuz. Bir dakika, hemen bir geri gideyim. Acil durum, afet yönetimi, adalet, bankacılık, sigortacılık, bilgi yönetimi, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, çocuk gelişimi, dış ticaret, emlak yönetimi, e-ticaret, pazarlama, fotoğrafçılık ve kameramanlık, halkla ilişkiler ve tanıtım, İslami ilimler, iş sağlığı ve güvenliği, işletme yönetimi, laborant veteriner sağlık, lojistik, muhasebe, vergi uygulamaları, özel güvenlik ve koruma, radyo ve televizyon programcılığı, reklamcılık, sağlık kurumları işletmeciliği, bakın epey bir bölümde var. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sosyal hizmet, spor yönetimi, tıbbi dokümantasyon sekreterlik, turizm otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, web tasarım, kodlama, yeni medya ve gazetecilik, yerel yönetimler gibi bölümlerde SINAVSIZ ikinci Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi olarak ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyormuşuz. Ee, hangi üniversitenin? Ee, Anadolu Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde SINAVSIZ ikinci Üniversite kayıtları başladı. Ankara Üniversitesi'nin on bir Ağustos'ta başlayacak. Atatürk Üniversitesi'nin yirmi beş Ağustos'ta başlayacak başvurular. İkinci üniversiteye başvuruları başlayacak. Ee, bunu e, kimler şey yapıyordu, başvurabiliyordu? Bir kere üniversiteyi kazanmış, okuyor veya mezun olmanız lazım. Ön lisans e, okuyor mezunsanız ön lisansları seçebilirsiniz. Lisans okuyor veya mezunsanız hem lisans hem de ön, e, ön lisanslardan seçim yapabiliyorsunuz. E, sizin e, kariyer planınıza, sizin hani öğrenmek istediğiniz alana hangi bölümler uygunsa, tabii bütün bölümlerde yok. Hani e, Anadolu Üniversitesi bölümler farklı, Ankara'da başka, Atatürk'te başka, İstanbul'da başka, her üniversitedeki ikinci üniversiteler farklı. Dolayısıyla önce e, bu üniversitenin sayfalarında ikinci üniversitede hangi bölümler var onu incelemeniz lazım. Ondan sonra da sizin beğendiğiniz bölüm burada varsa gönül rahatlığıyla ne yapabilirsiniz? E, açık öğretim sisteminde uzaktan okuyarak kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Burada bir tane soru e, bakalım.
otuz dört, başka bir konuyla ilgili soru gelmiş. Ee, onu e, yorum kısmına veya şimdi cevaplayayım. E, Marmara'da şiş protezi var mı otuz dört yaş için? E, kılavuza bakmak lazım. E, kılavuza bir kontrol edelim. Şimdi kılavuza bakmadan bu soruya cevap veremeyeceğim. E, kılavuza baktıktan sonra tekrar cevap verebilirim. Bana şeyden yazarsan, buraya e, yorum yazan e, arkadaşımız e, otuz dört yaş üstü videosunun altına yorum yazarsan oraya cevaplamaya çalışayım e, senin için baktıktan sonra. Sınav sekizinci Üniversiteye ilgili bilgilendirmemiz bu şekilde. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Ee, eğer yayınlarımızı beğeniyorsanız paylaşar, abone olur ve desteklerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça